Arkadaşlar şu anda herkes isyan peşinde. Araca bindik, şu anda isyanlar devam ediyor. Şu an herkes isyanda. Hele hele merkezi görseniz. Merkez beter şu anda. Kamyonlar, tırlar falan geldi. Bir tane araca bindik, öylesine şu anda tur atıyoruz. Her taraf gördü yani. Şu anda tüm herkes devam ediyor. Arabaya bindik şu anda. Tüm Brookhaven'ı gezdik. Şimdi geri merkeze gideceğiz. Havalimanına geldik. Yavaştan merkeze doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi merkez şu anda kapandı komple. Pankartları zaten gördünüz bir önceki videomu izlediyseniz. Gördüğünüz gibi tırlar bayağı dolu şu anda. Konvoy araçları falan da geldi. Yani gördüğünüz üzere şu anda bir tane arabaya bindik. Herkes pankart tutuyor. Roblox açılmazsa çocukluk bitecek. Çocukluk biterse bitecek. Çocukluk biterse kim sizin ırkınızı devam ettirecek? Roblox burada bitemez. Açılsın, çocukluk gitti gibi bir ton var. Şu anda hepsini okuyamıyorum. Eğer Roblox biterse çocuklar da biter. Şurada bir tane daha uzun bir şey var. Şunu da okuyayım. Roblox geri istiyoruz. Roblox geri istiyoruz. Roblox geri istiyoruz. Roblox geri istiyoruz deyip durmuş o da. Şu anda herkes yani aynı fikirde. Yine tırların <laughs> olduğu yere geldik. Gördüğünüz gibi çılgın gibi böyle bir yer oldu şu anda Brookhaven. Brookhaven'de eğer şu anda 130 tane falan props koyma ihtimalimiz olsaydı büyük ihtimalle tüm Brookhaven kasardı. Ama keşke de olsaydı, herkes duyardı en azından sesimizi. Roblox'u geri istiyoruz diyor. Roblox açılmazsa çocukluk bitecek. Çocukluk biterse de kim sizin ırkınızı devam ettirecek? Çocuk henüz yazmamış, yeni geldi. Eğer ki Roblox biterse çocukluk da biter. Daha burada bir ton pankart var, şu anda okuyamıyorum hepsini. Hatta şu merkeze geri gidip şurayı da şöyle göstermek istiyorum size. Konvoy araçlarını da zaten gördünüz. Roblox adamın dibi. Tamam. Beni burada bıraktı. AK Parti hakkımızı isteriz. Roblox açılsın. Şurada ne yazıyor? Tırlardan hiçbir şey göremiyoruz. Yüz binlerce çocuğun hakkını yiyorsunuz. Buradakiler komple kapandı galiba. AK Parti çocukların haklarını yemeyin galiba yazıyor. Çocukların haklarını yiyemezsiniz. Protestolar devam ediyor. Roblox açılsın. Roblox'u açın. CHP çocuklardan yana.
Çocuk haklarına uyun. Çocuk Roblox açılsın. Roblox açılsın, hakkımızı istiyoruz. Açılsın Roblox, hakkımızı isteriz. Helal Roblox tayin duysun diye bir ton şu anda protestolar devam ediyor. Ben şunun üstüne çıkayım. Allah. Pankartla devam edeyim ya da. Şu anda zaten Brookhaven'in halini görüyorsunuz. Merkez şu anda doldu bayağı bir. Benim tırım nereye gitmiş? Şuraya da ben kendi tırımı koyayım bari tam olsun arkadaşlar. Nerede benim tırım? Şurada. Evet. Ben de kendime tır koydum. Şu anda herkes isyan peşinde yani. Zaten görüyorsunuz şöyle. Etrafta şu anda oyunda çok kişi var mı acaba? Şu anda oyunda bunlar var. Katılmak istiyorsanız eğer şu anda Brookhaven'a girerek katılabilirsiniz. Bu şekilde bir ton kişi var şu anda arkadaşlar. Roblox açılsın diyor bir tane daha arkadaşımız. Roblox açılsın diye mahkemeler oluyor. Destekler devam, mahkemeler de devam. Roblox'u geri açın. Şöyle Roblox açılsın. Yüz binlerce çocuğun hakkını yiyorsunuz. AK Parti çocukların hakkını yiyemezsiniz. Protestolar devam ediyor. Şurada yazıyor. Okuyamadım. Protestolar devam ediyor. Kamyonlar. Çok fazla tır olduğu için okuyamıyorum arkadaşlar. İşte burada da şu arkasından okuyayım. Roblox açılsın. Roblox'u açın. Evet, onu okuyamadım. Çok uzak. Roblox açılsın diyor yani herkes kısaca nasıl. Bu videoyu görenler